Geçen sene aldığım bir eğitim vardı duygularla ilgili. Orada böyle çok çok önemli bir, bir bilgiye rastlamıştım. Bunu her yerde söylüyorum. Aslında bizim tehlike anında yaşadığımız duygular dışındaki bütün duygular gerçek değil. Hepsi bizim hikayelerimizin devamı. Ama gerçek duygu değil. Hepsine biz bir anlam yüklüyoruz. Ama şimdi şu an bir deprem olsa bizim o hissedeceğimiz korku duygusu, o panik gerçek.
Hmm.
Gerçekten tehlike anında yaşadığımız duygu, ilkel duygular onlar. Diğerleri bizim hikayelerimizle birlikte kendimize göre yorum yapıp onu etiketliyoruz. Bu yaşadığım benim mutluluk, bu yaşadığım benim öfke, bu yaşadığım benim üzüntü diyebiliyoruz.
Hmm.
Var.
Kork, kaç, don dediklerimiz gerçek aslında, yani gerçek diyebileceğimiz duygular.
Evet.
Diğerleri yaşadıklarımızdan dolayı bunun üzerine e, hikayelerimizden anlamlandırarak çeşitlendiriyoruz.
Evet, evrimsel olarak baktığımızda bu şekilde bir gerçek.
Yani
De şöyle bir şey oluyor tabii ki, duygunun devamlılığını nasıl sağlıyoruz? Oraya tutunarak, yani ben üzüldüm, bu insan beni üzdü ya da bu olay beni üzdü diyerek oraya tutunuyoruz ve bu duygu bizimle birlikte bedenimizde artık bizim bir parçamız olarak devam ediyor. Bunu otuz sene boyunca taşıyabiliriz üzerimizde. Fakat bunun bir duman olduğunu, bir e, aslında elle tutulur bir şey olmadığını hatırladığımızda, onu bıraktığımızda aslında o duygu da gidiyor.
hmm,
Yani bizim için önemli olan burada hani duygularla ilgili en önemli kısım e, hikayelerimizle birleştirdiğimiz için o duygunun anlamı büyüyor.
e, yaşadığımız duygular hikayelerle bağlantılı olduğu için onu bizim yüklediğimiz anlamlar doğrultusunda etkilerinde yaşıyoruz.
Doğru.
Ee, mesela şöyle diyelim, geçenlerde seninle konuştuğumuzda fark etmemi sağlamıştın. Dinginlik benim daha önce tanımadığım bir duygu olduğu için bir şey ifade etmiyordu bana.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o dinginlikle ilgili bir hikayem yoktu, bir geçmişim yoktu. O duygunun ne demek olduğunu bilmiyordum.
Evet. Evet.
Onunla ilgili bir hikayem olmadığı için aslında kendimi, duygularımı bastırdım.
Hissiz miyim acaba?
Hissiz miyim acaba diye sorgulamaya itti beni.
Hı hı. Hı hı. Kişiler eğer uçlardaki duyguları yaşamaya alışmışlarsa hayatları boyunca, ki senin anlatımına göre A D H D'li kişiler bu şekilde geçiriyorlar hayatlarını. E, frekansı düşük olan duyguların e, duygu sanki hissizmiş, sanki orada yokmuş, hiçbir şey hissetmiyormuş gibi ve hani sorduğumuzda da yo hiçbir şey hissetmiyorum, nötrüm ben, hiçbir duygu yok bende gibi cevaplar aldığımız yerler buralar. Çünkü o duyguları hiç tanımlamamışlar.
Hmm.
O zihin onlara hiçbir etiket e, şimdiye kadar koymamış.